Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim.
Biraz sizi yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Hemen hemen otuz beş yıldan beri restoran çalıştırıyoruz. Müşterilerimiz hepsi bizden memnun. Bizim e, gölün kenarında iş yerimiz ve servisimiz hepsi tecrübeli insanlar. Elemanlarımız hepsi tecrübeli. Şimdi gelmelerinde, yemelerinde, görmelerinde ben fayda görüyorum. En azından balığın nasıl piştiğini, balık soslarından, karidesinden, kalamarından, ara sıcaklarından, balık evde pişiren balığa benzemez bir restoranda.
Bütün deniz mahsulleri de var sonuçta.
Hemen hemen hiç eksik olmuyor. Denizden ne çıkıyorsa restorantımızda bulunmaktadır.
Evet, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Aslında biz teşekkür ediyoruz bize bu zamanı ayırdığınız için.